Yakini döneminde aristokrat zümre arasında önemli olan okçuluğa ait neşir tarzında yazdığı Ok ve Yaynın Münâzarası adlı eseriyle tanınmıştır. Bu münazara eseri, Türk edebiyatında güzel ve süslü nesre örnek gösterilecek tarzdadır. Yakınının hayatıyla ilgili yeterli bilgiye sahip değiliz. Mecalisün, Nefais'in ikinci meclisinde yakını mahlaslı şair için şu şekilde bir açıklama vardır. Mevlana yakını az konuşan, rindane bir kişiydi. Türkçe ve Farsça şiir söylerdi. Son zamanlarında edep dışı sözlerinden tövbe edip tarıkı yola geçti. Kabri dere, İdübaran'dadır. Kemal Eraslan'ın Fuat Köprülü'ye dayanarak verdiği bilgiye göre yakını, Heratlıdır. Ok ve Yaynın Münâzarası adlı eserin bilinen tek nüshası, on altıncı yüzyıl başlarında istinsah edilmiş olup British Museum'da kayıtlıdır. Ok ve Yaynın Münazaranı, iptidasından günümüz Türkçesiyle bir bölüm. Bir gün birçok yol sahibi, nişancı ve cesur gençler, yay gibi meclis hazırlığını yapıp ve ok gibi oturacak yerleri düzene sokarak bir köşede eğlenceye başlamışlardı. Ansızın Türkistan tarafından omzu bükülmüş bir ihtiyar ile selvi boylu bir genç geldiler. Yaşlıya hürmeten sağ kolda, gence sol kolda yer verdiler. Video umarım faydalı olmuştur. Abone olup destekleyebilir ve bizi bu tarz videoların devamı için teşvik etmiş olursunuz.